Tepe Camii Yaptırma ve Yaşatma Derneği tarafından Cuma namazı çıkışı cemaate aşure ikram edildi. Aşure programına katılan Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Candan Yüceer, Şarköy'deki yangınla ilgili değerlendirmelerde bulunurken, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin Çerkezköy'deki yatırımlarıyla ilgili de gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Efendim e, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çerkezköy'desiniz bugün. Şarköy'deki yangınla başlayalım. Üzücü bir yangın. Günlerdir canımız yanıyor. Son durum nedir efendim? Sizden alırsak.
Bugün sabah e, itfaiye daire başkanımız, ekiplerimiz oradaydı. Soğutma işlemlerine devam ediyorlar. İşte bugünkü son soğutma işlemlerine göre e, çıkacaklar, e, duruma göre son durum değerlendirmesi yapıp çıkacaklar ama günlerdir oradalar. En sonunda biliyorsunuz soğutma e, işlemleri yapılıyor ki hani bir daha herhangi bir olumsuzluk yaşanmasın diye. E, yabani hayvanları tabii e, kayıplar yaşadık. Onun dışında e, kümes hayvanları olsun, e, besi hayvanları noktasında olsun. Kayıplarımız olmadı şükür. Bir herhangi bir can kaybı yaşamadık. E, ama tabii ormanlarımız yandı. Yani altmış bin kilometre, altmış bin dönüm gibi bir alan ifade ediliyor.
Alandan mı?
Korkunç bir alan. Tabii ben de hani yangının e, ilerleyen saatlerinden itibaren hep oradaydım. Gördük, hatta şeye de geçtik, Gelibolu, Kavakköy. E, o tarafa da geçtik. Orada tüm ormanlar yanmıştı. İşte o yol üzerindeki ahırlar, ağıllar. E, yani çok çok kötüydü. Gerçekten çok kötü. İnsan çok üzülüyor çünkü hani çok büyük bir emek o ormanlar.
Allah bir daha yaşatmasın diyelim.
Yılları alan bir emek. E, gerçekten bu ülkenin e, geleceği için çok kıymetli ormanlarımız. Gerek hem çevre için hem e, işte özellikle şu küresel ısınma dediğimiz, hepimizin yaşadığı, bölgemizde de çok derinden hissettiğimiz küresel ısınma açısından da bölgemiz için de çok kıymetli bir alanı kaybetmiş olmanın üzüntüsü. Yani çok üzüntülüyüz. Gerçekten çok üzüntülüyüz. Şimdi yaşa, şimdiye kadar yaşadığımız en büyük yangın.
felaketi.
Allah bir daha yaşatmasın diyelim.
Yaşatmasın ama işte önlem almak gerekiyor.
Tabii hayat da devam ediyor efendim. Tekirdağ Büyükşehir'in Çerkezköy'deki yatırımlarla ilgili özellikle e, TESKİ'den çok şikayet alıyoruz. Siz de biliyorsunuz. Ve otopark sorunuyla ilgili Büyükşehir'in önümüzdeki günlerde bir hamlesi olacak mı?
Büyükşehirimizin yani geçmiş dönemlerde de hamleleri vardı. Bundan sonra da hamleler devam edecek. Ama dediğiniz alanlarda özellikle eski boruların, altyapının yenilenmesi noktasında zaten bir irademizi gösterdik. Biliyorsunuz başladı çalışmalarımız. Önümüzdeki günlerde, haftalarda da temel atmasını gerçekleştireceğiz inşallah hep beraber. Yaklaşık yirmi bir kilometrelik bir altyapı yenilenmesi, içme suyu yenilenmesi. Burada zira tepe e, gelişme ve yeni mahalleleşmeye e, açık bir mahallemiz. Burada da kanalizasyonla ilgili e, sıkıntımız vardı.
Ciddi sıkıntı var.
E, onunla ilgili altyapımı, ihalelerimizi hazırladık. Projelerimiz hazırlanmıştı zaten. Şimdi çalışmalarımız devam ediyor. Onun ötesi bir depo ihtiyacımız vardı. Çerkezköy çok hızlı büyüyor, çok hızlı göç alıyor. Ee, bununla beraber e, arzu ettiğimiz kadar yatırım maalesef alamıyor. Bu noktada tabii bize hem depo yapmak, bir de basınçla ilgili biliyorsunuz özellikle boruların, eskiyen boruların patlamasıyla ilgili bir sıkıntılı sürecimizden dolayı bir basınç kırıcı e, da aynı şekliyle koyuyoruz. Onun da ihalesine çıkıldı. Ee, önümüzdeki günlerde bunların hepsiyle beraber işte o altyapıyı tamamen yenilenme yönünde çalışmalarımıza devam edeceğiz. E, belirlediğimiz aciliyeti olan e, yerleri öncelleyerek tabii ki ihtiyaç duyulan yerlerden başlayarak arzu ettiğimiz şey e, Tekirdağ'ımızda tüm altyapımızı yenilemek, e, kanalizasyonu olmayan yerlerde kanalizasyonumuzu sağlamak. E, işte bunun içinde Ereğli de var. Çerkezköy'ün, işte Kapaklı'nın, Ergene'nin, Süleymanpaşa'da, Süleymanpaşa'da yeni mahalleler, özellikle yeni yerleşim yerlerinde başta olmak üzere yerler var.
Arka mahalleleri.
Dolayısıyla bu çok kıymetli. Altyapı görünen bir yatırım değil. Kimsenin pek de hani istediği bir şey değil ama olmazsa olmaz bir yatırım. Bu, bu noktada bu kıymetli. Bir diğeri tabii ki Çerkezköy'ün trafik sorunu. Özellikle Altıyol Kavşağı, B S H Kavşağı e, olmazsa olmaz. Onunla ilgili projelerimizi hazırladık. E, Altıyol'la ilgili gerekli, biliyorsunuz orada bazı kamulaştırmalar var. Onlarla ilgili, kurumlarla ilgili görüşmelerimizi hızlandırdık. Ee, eğer arzu ettiğimiz seviyede olursa, bir dirençle karşılaşmazsak Altıyol Kavşağı ile ilgili sıkıntımızı, B S H'da öyle bir sıkıntımız yok. Zaten oranın şeyi hazır. Projesi, onu yapacağız. Bu noktada tabii yeni otopark alanlarını kazandırmak Çerkezköy için o da olmazsa olmaz. Ee, merkez mahallemizde, özellikle merkezde e, çok buna imkan yaratacak yerlerimiz de kalmamış durumda. E, bir yandan da e, çarpık bir kentleşmemiz var.
Alan, alan, alan açmak gerekiyor.
Yani yeni binalar özellikle yapılırken altlarında otopark şartı getirilebilir mi?
Tabii, tabii. Yani getirilebilir ama zemin de önemli. Biliyorsunuz daha önce de bir, hani onunla ilgili sıkıntılar yaşandı. Çerkezköy'de yaşandı. Tüm Tekirdağ'ın hani zemin olarak o kadar da maalesef sağlam değiliz. Dolayısıyla hani bu noktada zemin etütlerini doğru yapmak, en doğru projeyi, en çok kapasitesi olacak, en çok ihtiyacı giderecek, e, ara sıra da bir şey yapayım derken tam tersine sebep olabiliyorsunuz. Yani trafik yükünü arttırabiliyorsunuz, e, amaç iyi olabiliyor ama bu, bunu çok iyi planlamak gerekiyor. Ve bir de tabii ki ekonomik boyutu var. Yani en iyi yatırımı, en çok kapasiteli yatırımı, en doğru yatırımı yapmak gibi bir sorumluluğumuz da var. İşte bunların hepsini gözeterek çalışmalarımız sürüyor. Bu dediğimiz şeyi yaptığımız Altıyol e, kavşağını umarım hani o sorunu da çözmüş olacağız.
Başkanım, Beşiktaş Kavşağı'ndaki projeden bahsetmiştiniz de. Nasıl bir proje? Çünkü orada e, hep sürücüler de şikayetçi, polis de sürekli uygulama yaptığından da şikayetçi. Nasıl bir uygulama yapacak efendim orada?
Şimdi orada tabii ki projelerimizi hazırlıyor arkadaşlarımız. En doğru projeyi sunmaya çalışıyoruz. Özellikle dönüşü rahatlatacak bir... E, tabii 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 yani o proje e, o şekliyle hazırlanıyor.
İkinci sıra gibi mi?
Önümüzdeki günlerde paylaşacağız sizlerle onları inşallah. E, ama e, Çerkezköy'ün tabii ki bununla beraber e, cadde, işte belli onarımlar, e, yeniden meydan düzenlemeleri, özellikle bizde büyükşehire ait e, caddeler, yollar biliyorsunuz yollarımızla ilgili gerek Hayri Batur Caddemiz gerekse diğer caddelerimizde çalışmalarımız oldu. Gene yol çalışmalarımız devam ediyor. İşte Kent Park'ta son arkadaşlar biraz önce de sondular. Son günlerimize geldik. İnşallah önümüzdeki günlerde tamamlayıp e, hemşehrilerimizi hem daha güvenli bir şekliyle hem daha yeşil, daha yaşam alanlarını düzelterek e, hem aydınlatmasını hem güvenliğini arttırarak Çerkezköy'lü hemşehrilerimizin hizmetini sunmayı planlıyoruz.
Başkanım şöyle de bir konu var. Biliyorsunuz e, C H P'li belediye başkanları, Büyükşehir Belediye Başkanlarında gözaltı ve tutuklamalar var. Nasıl yorumluyorsunuz efendim bu durumu? Sizin de bir endişeniz var mı bununla ilgili? Kamuoyunun tabii merak ettiği konulardan biri.
Yani nasıl yorumlayayım? Ee, yargının, yani ben hep bunu bulunduğum her ortamda söylerim. İnsanların eşitlendiği iki yer var. Birisi sandık, herkesin oyunun eşit olduğu. Yani sizin de oyunuz bir, benim de oyum bir. Öyle değil mi? Bir de yargının önü. Yani orası bizim en hani korunaklı alanımız. Yani kişiye, zamana, zemine göre değişmeyen, herkesin eşit olduğu, yani güçlünün güçsüzü ezemediği, işte iktidarın muhalefeti bastıramadığı, zenginin fakiri. Yani bu Olmayan tek yer, yani hepimizin tek sığınacağı aslında yer. Ama bu noktada toplum vicdanında maalesef şu an ben ayırıyorum. Hani belki burada Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı olmanın diyebilirsiniz ama ben kendimi ayırıyorum. Toplum vicdanında maalesef bu söylediklerime yönelik e, olumsuz bir algı var. Yani insanlar diyor ki ya o kadar da değil ya, ne yaptı ki, ne oldu ki, ne var ki? Burada istediğimiz şey elbette e, kimse yargılanamaz değil. Varsa bir suç elbette adil, yargı bağımsızlığı çerçevesinde masumiyet karinesi gözetilerek e, adil yargılanma hakkı çerçevesinde insanlar yargılanmalı. Ama bakıyorsunuz hani e, o kadar hakkaniyetsiz, o kadar hukuksuz bir şekilde e, bazı yargılamalar oluyor ki, süreç yönetiliyor ki hani tutuksuz yargılanabilecek ya da çağrıldığında ifadeye gidebilecek insanlar işte şafak operasyonlarıyla, gece baskınlarıyla sanki çok azılı suçluymuş gibi, sanki bir örgütün mensubuymuş gibi e, yani götürülmesi, vallahi bilmiyorum yani hep herkesin, yani ben beni bir kenara koyun, bu toplumun herkesin vicdanında herhalde e, bir yer ediniyordur diye düşünüyorum.
Ters kelepçe. C H P Genel Merkezi e, büyük bir ihtimalle size de göndermiştir. Belediye başkanlarına bir yazı göndererek Gökhan Zeybek a, yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı. E, C H P'li meclis üyelerinin e, belediyenin şirketlerinde yer almaması konusunda bir uyarısı var ama e, ben duydum Edirne'de falan çevre belediyelerde buna uyulmuş ama Tekirdağ'da uyulup uyulmadığını pek bilmiyoruz.
Hı hı. Uyulacaktır muhakkak.
Var mı onunla ilgili bir?
Uyulur, uyulur yani hani genelgenin gereği neyse tabii ki elbette herkes kendi üzerine düşen sorumluluğu gösterir.
Buyurun.
Tabii burada hani yürütülen bir süreç var. Burada da özellikle maalesef işte Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, meclis üyeleri üzerinden yürütülen bir süreç var. Yani genelge neyse tabii ki uyulur.
Bugün burada bir aşure programındasınız.
Evet.
Dernek başkanı da sizi bekliyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
E, aşure ile ilgili neler söyleyeceksiniz? Hemen hemen bütün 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 e, ilçeleri geziyorsunuz.
Aşure en sevdiğim tatlı. <laughs> Ne söyleyeyim, yedim biraz önce. Hemen hızla.
Bugün de buradasınız Cuma gününde.
Aşureleri hiç kaçırmıyorum.
Evet.
<laughs> Aşureyi çok sevdiğim için hiç kaçırmıyorum. Hatta ara sıra da kovayla alıp eve götürüp çıkarıp onları da yiyorum. Aşure gerçekten e, tabii ki hani bir tatlı olmanın ötesinde.
Bu milletin tabii ki
Hani e, bizim için çok manevi bir değeri olan bir tatlı.
manevi.
Şöyle hani bu kadar çeşidin bir arada olduğu bu kadar muhteşem bir tat aslında bizleri temsil ediyor. Birliği, beraberliği, kardeşliği, biz buna inanıyoruz. Hani bu inançtan, bu gelenekten geliyoruz. Dolayısıyla bu kadar farklı çeşidin, bu kadar e, zenginliğin bir arada olması Hepimizin arzu ettiği bir ülke, bir toplum. Ee, Türkiye eminim ki bu süreçte farklılıklarını bir ayrımcılık, bir düşmanlık sebebi değil, bir zenginlik olarak görerek herkesin kendi gibi olarak kaldığı ama bunun bir arada olduğu, beraber olduğu güçlü bir toplum, güçlü bir Türkiye idealimizin de en büyük göstergesi diyorum. O yüzden de bizim için öyle de bir anlamı var.
Sayın Başkanım, ben çok kısa bir şey daha sormak istiyorum.
Çok teşekkürler.
Efendim, e, itfaiyede, itfaiyenin temel atma töreninde aslında e, beklenen de bir fotoğraf karesi vardı e, Sayın Vahap Akay'la sizin. Çok da güzel yorumlandı. E, çünkü biliyorsunuz mecliste bir gerginlikle yaşamışsınız. Güzel bir fotoğraf karesi oldu. Nasıl yorumlarsınız? E, parti içinde de olumlu e, dönüşler oldu bununla ilgili bizlere.
İtfaiyenin sıcaklığı bütün buzları eritti diye yorumladık biz gazeteciler
Evet.
Ee, şöyle, şöyle yani e, hayatım boyunca hiç fotoğraflar üzerinden e, olayları değerlendirmedim, onu söyleyeyim.
olarak.
Önemli olan fotoğraflar değildir, önemli olanlar ne yaptığınızdır. Önemli olan davranışlar, ne yaptığımız. Sonuçta hepimizin tek bir amacı var, şehrimize hizmet etmek. Ee, ve bu hizmet noktasında beraber olmak, bir arada durmak. Ve bunun AK Partilisi yok, M H P'lisi yok, C H P'lisi de yok. Hani hizmetin siyaseti yok. Bizler artık yerel yöneticileriz. Ee, yerel yönetimlerde e, asla hizmet üretirken, hizmeti götürürken e, asla düşünmezsiniz. O mu, bu mu, oradan mı, bana mı oy verdi, ona mı verdi, böyle mi, şöyle mi demeden. Dolayısıyla hizmette ortağız, hizmette Çerkezköy için, Tekirdağ'ımız için, Kapaklı'mız için on bir ilçemiz hep beraber hani tek yumruğuz. Burada hiçbir ayrımız gayrımız zaten yok, olamaz da. Hani olmak isteyeni de, yapmamak isteyeni de zaten hani kamuoyunun takdiridir. Onu onlar en güzel şekilde değerlendirir.
Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Candan Yüceer, Tepe Camii'ndeki aşure programına katıldı. Çerkezköy'e ve gündeme dair sorularımızı ve diğer gazeteci arkadaşların sorularını cevapladı. Ee, geçtiğimiz hafta itfaiyenin temel atma törenindeki o fotoğrafı da yorumladı. Evet, Çerkezköy Belediye Başkanı Sayın Vahap Akay'la Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Sayın Candan Yüceer arasındaki buzların eridiğini bugün bir kez daha söyleyebiliriz. Alınan mesajlar bu yöndeydi.
Önce arkadaşlar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Başkanımız e, geldiler, teşrif ettiler. E, katkılarından dolayı kendilerine çok çok teşekkür ederiz. E, İnşallah diğer hayırseverlerden de e, başkanımızın yaptığı gibi katkılarını bekliyoruz. E, İnşallah bunlar e, sizlerin, hayırseverlerin yardımıyla bu e, eser bitecek Allah nasip ederse. Ondan sonra Allah ibadeti, ibadet etmeyi de inşallah nasip etsin.
Tabii, tabii e, bu sene ilk teravih kılındı burada.
Evet.
Artık cumalar kılınıyor. Beş vakit namaz kılınmaya başlandı.
Evet. Evet.
Ama caminin de eksikleri var.
Çok.
Ee, önceliğiniz nedir camide eksik olarak?
Şu anda e, ince işimiz var. Mimari çizimler bitti. E, yakında ihaleye çıkacağız. Ondan sonrasını bakacağız. Tabii hayırseverlerin desteğiyle olacak bunlar. Bizim kendi gücümüzde olmuyor. Bir hayırsever elimizde tutarsa, yardımcı olurlarsa minnettar oluruz. Ee, Sayın Başkanımız ve hayırseverlerin katkısıyla şu duvarlar yapıldı.
Çevre düzenlemesi yapılıyor.
Çevre düzenlemesini de başkanımızdan söz aldık. İnşallah onları da yapacağız.